Geçen zamana nispetle daha çok çalışacağız. Daha az zamanda daha büyük işler başaracağız. Bunda da muvaffak olacağımıza şüphem yoktur.
Dünyamızın bugün geldiği son durumun farkındayız. Bugün bilime dünden daha çok ihtiyacımız var. Araştırmaya, düşünmeye ve üretmeye dünden daha fazla çaba harcıyor ve güçleniyoruz. Daha güçlü adımlar atmak için çalışıyor, dün öğrendiklerimize bugünkü çabamızı ekleyerek yarınımızı inşa ediyoruz. Doğruyu gösteren tek kılavuzun ilim ve bilim olduğu ilkesinden yola çıkarak geleceğe güven içinde adımlar atıyoruz. Artık daha fazla bilgiye, beceriye, hayal etmeye, anlamaya, yaratmaya, çok kültürlülüğe ve doğru zamanda doğru kararlar almaya ihtiyacımız var. Atatürk'ün yolunda bilimle aydınlanıyoruz, saygıyla anıyoruz.